Bu annenin bebişleri olmuş dostlar. Yanımıza kadar geldi. Burada karnını doyuruyoruz. Ondan sonra takip edeceğiz. İnşallah yavruları buluruz. Yaşıyorlardır umarım. Çünkü birkaç gündür felaket soğuk zaten. Bunu söylememe gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz. Doyur karnını kızım. Şimdi Soner araçtan tekrar konserve getiriyor. Bir daha açacağız. Gel kızım, gel gel. Gel. Güzelce bir yesin. Karnını doyursun. Ondan sonra bakalım yavrular nerede? Bizi nereye götürecek? Hadi afiyet olsun kızım. Hadi. Bebişleri buldum dostlar. Anne göstermiyorum nerelere geldiğimizi. Biraz da sesle beraber açıktalar. Şimdi burada bir çözüm düşüneceğiz. Anneyi bekliyorum, yanımıza gelsin. Ondan sonra anneyle birlikte buradan götürmemiz lazım. Tamamen açık. Şöyle etrafı göstermeye çalışayım fazla detay vermeden. Sadece bir ağacın altındalar. Burada yaşamaları mümkün değil. Sayayım şöyle bir. Korkma evladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane bebiş. Bu annemizin dostlar yazın bir dokuz yavrusu buradan çalınmıştı. Ürküttüler. Anneyi kısırlaştıramadık çünkü insandan tamamen koptu. İşte sonuç bu. Tekrar hamile kaldı. Doğum yaptıktan sonra yanımıza geliyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Şu yavruları, anneleri ellemeyin. Ki bu yavrular sütten kesilince biz bunları buradan alacağız. Anneyi kısırlaştıracağız. Sonra yaşam alanımıza koy- koyacağız. Bunun başka yolu yok. Bu anneye de yazık. Şu yavrulara da yazık. Allah aşkına artık ellemeyin şunları ya. Anne yanımıza kadar geldi. Şimdi yavruları bu şekilde bırakıyoruz. Hemen döneceğiz. Yedek yuvalarımızdan bir tanesini alacağız. Buraya getirip burayı düzenleyeceğiz. Yavruları götürürsek anne bizi takip etmeyebilir. Bayağı bir uzak çünkü. Anne zaten yaklaşmıyor fazla. Anneyi de alamayız, araca koyamayız. Mecburen olduğu yerde çözüm üreteceğiz. Hemen uzaklaşalım, anne de yanlarına gelsin. Biz yuvayı almaya gidiyoruz. Onu da araca sığmayacak. Yürüyerek taşıyacağız. Hadi görüşürüz bebişler. Bebişlerimizi montumuzun içerisine koyduk. Şimdi üstünü kapatıyorum. Burada dursunlar güzelce. Şöyle yanımızda yuvamızı da getirdik. Hemen burayı düzenleyeceğiz. Ondan sonra yuvayı yerleştirip bebişleri de içine koyacağız.
Bebişlerimizin yuvasını hazırladık. Altı kupkuru. İşte bebişlerimiz burada. Çıkabilecekleri hiçbir yer yok. Artık üşümeyecekler ve ıslanmayacaklar. Anne hemen yanımızda. Şimdi Soner kardeşimiz araçtan anneye mama yedeklemeye gitti. Onun da mamasını koyacağız. İşte burada yaşatmaya çalışıyoruz. Çok şükür. Bugün kaç tane can kurtardık onu da bilemiyorum. Allah nasip etti. Bunlar hep söylüyorum şanslı olanlar ya bulamadıklarımız dostlar. Onlar da Allah'a emanet. Hadi çocuklar. Görüşmek üzere. Ben buradan şimdi çıkıyorum. Şöyle göstereyim. Yuvalar da geniş. Kusura bakmayın, nefes almak vermek çok zor. Çünkü bu yuvaları sırtımda taşıyorum. Soner'le beraber araca sığmıyor. Hadi bakalım dostlar. Allah'a emanet olun çocuklar. Ben tekrar uğrayacağım sizlere. Görüşmek üzere. Arkadaşlar biz geldik. Size geleceğiz demiştik, değil mi? Geleceğiz demiştik, geleceğiz. Biz sizi burada bırakmayız. Evet, hiçbiri dağılmamış dostlar, çok şükür. Bu yaptığımız yerde kalmışlar. Şimdi beraber güzel yerlere gideceğiz, tamam mı? Hadi bakalım, arabaya gelin, burada mama yok, orada yiyeceğiz. Orada yiyeceğiz, oraya alışın diye. Şimdi hepsini aracımıza alacağız dostlar. Kulübelerimizin olduğu bölgeye getireceğiz. Çünkü burada yaşayamazlar.
Hop.
Ölüp giderler, perişan olurlar. Siz arkadaşım. <laughs> Önce seninle arkadaş olmuştuk değil mi? <laughs> Nasıl mutlu oluyorlar. Sen de hani çok korkuyordun hani sen. Hani sen çok korkuyordun yaramaz. Alıştık mı yaramaz? Hadi gelin bakalım.
Artık çığlık atmak yok.
Evet, ilk gördüğümüzde nasıl çığlık atıyordu. Bak şimdi nasıl mutlu. İşte bu kadar. Bir taraftan da beslemeleri aksatmıyoruz. Devam. Hadi gel bakalım. Evet çocuklar, yaşam alanımıza geldik. Bu arabayı size temizleteceğim yalnız. Tamam mı? Hadi gelin bakalım. Tabii o kadar uzun bir yol geldik dostlar. Kolay değil. Çocukların mideleri bulandı. İşte bir taraftan gelirken Soner de arabada konservelerini hazırladı. Hayır, hayır, hayır. Bu o atılan zayıf kemikleri sayılan çocuk burada rahat edecek. Bakın buradakilerin halini göstereyim. Tombiş tombişler. İşte kulübelerimiz hepsi var. Şimdi önce onları yedireceğiz. Ondan sonra yuvalarına yerleştireceğiz. Tamam mı?
Hadi bakalım. Heh. İşte.
Sen gel bakalım. Sen in aşağı.
Heh. Diğer çocuklarımızın da mamalarını verdik. Onların da üzerine konserve açtık. Yeni getirdiğimiz yavrularımız zaten karnını doyurmuştuk. Buraya indirdik. Diğerleriyle alışmaya çalışıyorlar. Bir kısmı geziyor buralarda. Sen burayı mı seçtin? Bu kulübe mi senin? Tamam, bu kulübe senin olsun. Sen de burayı mı seçtin? İkiniz burada mısınız? Hadi bakalım. Hepsi birer kulübe seçecek şimdi. Kızım, sen de burayı mı seçtin? Artık rahatsın. Hadi bakalım. Sıcak sıcak yatın. Karınlarını da doyurduk. Şimdi mamaları yedekleyelim. Biraz burada bekleyeceğiz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Şöyle göstereyim bakın sizlere. Kulübelerin içerisinde ev sahipleri var. Bize bakıyorlar. Onlar karnını doyurdu. Hadi afiyet olsun. Dostlar, bu güzelliği sizinle paylaşmak istedim. Biz çok beğendik. Çok hoşumuza gitti. Şuraya bakın. Karnını doyuran neler yapıyor. Siz burada ne yapıyorsunuz? <laughs> Siz kaç kişi yatıyorsunuz orada? He? Yaramazlar. İşte. Yine orası da dolu. Çıkmayın, çıkmayın, yatın. He? Siz burada kaç kişisiniz bakayım? <laughs> Keyif yapıyorlar. İşte bu. Aferin size. Yotu geziyor musunuz? Doyduk da geziyor muyuz? He? Oyun oynama zamanı mı? <laughs> Hadi bakalım çocuklar. Siz orada ne yapıyorsunuz? Uyuyor muydunuz? Uyandırdık mı? He? Gel gel. Konserveler geldi. Yaramaz çocuklar. Hadi gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Soran abiniz mamaları dolduruyor. Peşinden de konserveleri açacağız, tamam mı? Yaramazlar. Hepsini yuvadan dışarıya çıkarttık. Burada güzelce bir karınlarını doyursunlar. <laughs> Anneler de yan tarafta. Onu da doyuracağız tabii ki. Hadi bakalım. Şıpırdaklar. Aslında yiyemiyorlar. Dilleriyle sadece yalıyorlar. Olsun. O onlara yeter. Sen neden sinirlendin? Sen mamaya uzanamadın mı? Uzanamadın mı? Gel bakalım. Gel gel. Gel sen şuradan ye. Hadi. Heh. Sinirlenme. Hadi afiyet olsun.
Bebişlerimizi kontrole geldik yine. Her zamanki gibi işte buradalar. Sıcacık uyuyorlar. Yaramazlar. Hadi büyüyün artık, büyüyün. Daha çok küçükler. Biz annenin mamasını hazırlıyoruz dışarıda, konservesini. Şöyle bir kontrol ettik. Sıcacık kupkuru. Hadi yatın bakalım. Allah'a emanet olun bebişler. Görüşürüz. Yaramazlar. Biz geldik yine. Hadi bakalım. Konserveler de hazır. Aferin size ya. Aferin, şöyle dışarıda yiyin. Bugün yağış yok çok şükür. Hadi doyurun karnınızı. Anneleri gezmeye gitmiş biraz. Nasıl bıktırdılarsa. <laughs> Afiyet olsun. Mamaları yesinler. Ondan sonra biz içeriye alacağız zaten. Biz yavruları yedirirken anne de geldi. Şimdi o da karnını doyuruyor. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Yodu. Anneme yedi mamalarınızı. He? Yaramazlar. Siz de anneden süt içersiniz. Hadi bakalım. <laughs> Afiyet olsun. Buradaki bebişlerimizin yanındayız. Konserveleri tabağa doldurduk. Yoksa bize fırsat vermiyorlar. Büyümeye de başladı yaramazlar. Önce onları bir doyuracağız. İşte anneleri yanlarında. Diğeri de burada. Hadi burada mısın güzel kızım? Hadi bakalım. Önce bebişleri bir güzelce doyuralım. Şöyle bebişlere bakalım, bebişlere. Acıkmışlar. Aferin. Şu çok yaramaz şu. Şunu seveceğim. <laughs> Gel gel sırasız, tamam ellemeyeceğim. Gel. Karaburun. Afiyet olsun. Bu bölgedeki çocuklarımıza yine desteğe geldik. Acilen mamalarını bu şekilde veriyoruz. Tartışma çıkmasın diye. Bir rahatlasınlar. Sakin sakin sakin. Tamam. Hadi bakalım çocuklar. Bir paket daha açacağız buraya. Yetmez çünkü. Sonra bir pakette şöyle şu izin üzerine dökelim. Bir pakette şu izin üzerine dökelim, bir rahatlasın burası.
Her zaman söylüyorum, buradaki sürülerimiz kalabalık. Biz de belediyemize desteğe geliyoruz. Sahadaki tüm beslemeleri birbirimizle haberleşerek yapıyoruz. Bunu bilgisini şimdiden vereyim. Defalarca söylüyorum. Yanlış anlaşılmaya mahal vermeyelim. İşte burası tamam. Şimdi ileriye devam edeceğiz. Dönüşte buraları tekrar kontrol edip yedek mamalar da bırakacağız. Hadi afiyet olsun çocuklar. Bölge bölge bütün çocuklarımıza ulaşıyoruz. Mamalıkları dolduruyoruz. Tekrar buraya ince bir çizgi çekiyoruz buzun üzerine. Diğerleri de rahatça burada karnını doyursun, tartışma çıkmasın diye. Bu bölgeye beslemeye gelen dostlar olursa lütfen barınaktan personel alın. Rica edin, onlar size yardımcı olacaklar. Rastgele yerlerde besleme yapmayalım. Bunu da sizlere bilgi olarak vermiş olayım. Hadi afiyet olsun çocuklar. Şimdi diğer bölgeye hareket ediyoruz hemen. Dönüşte buraları tekrar söylüyorum, kontrol edeceğiz. Eksik mamalar varsa hepsini tamamlayacağız. Gene beni buldun mu sen? Buradaki mamalıkları da dolduruyoruz bolca. Hepsi tıka basa doyacak dostlar, hiç merak etmeyin. Ufak tefek tartışmalar tabii ki çıkıyor. Sonra hemen evet, oraya da bir çizgi çekeceğiz. Yine buzun üzerine çekiyoruz. Rahatlasınlar. Buradaki sürümüz de doyuyor. Hadi bakalım, afiyet olsun. Bu bölgedeki sürümüzün de mamalarını veriyoruz bolca. Ondan sonra mamalıklara koyacağız. Bakın mamalıklarımız orada. Şu an iki tane var. Yetersiz kalıyor çünkü çok kalabalıklar. Bir anda mamalığa dökersek hepsi birbirine girer. Önce burada bir rahatlayacaklar. Onlar burada mamalarını yerken biz şimdi yemlikleri dolduracağız. Hadi bakalım, işte tartışma çıkmadan hepsi karnını doyurmaya başladı. Bitirsinler. Gerekirse tekrar ilave edeceğiz. Bakın dostlar, bu kadar canı bir tek belediyenin beslemesi çok zor. Biz de destek vereceğiz. Tüm ülkede de sorun bu şekilde çözülecek. Bunun başka yolu yok. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Buradaki yemliklerimizi de doldurduk. Bakın ne kadar rahatladılar. İşte burayı da göstereyim sizlere. Burası da dolu. Sakin sakin mamalarını yiyorlar. Kış şartları nedeniyle dostlar kulübe yapmakta çok zorlanıyoruz. Gelen malzemeler yaş geldiği için kurutmak sıkıntılı. Çözeceğiz inşallah. Çocuklar orada karnını doyuruyor. Her besleme bölgesinde böyle daha büyük ikişer ikişer yemlikleri koyduğumuzda bu artık yere dökmeleri de bitireceğiz. Şimdilik bu şekilde idare ediyoruz. Bir yıl öncesine nazaran burada mucizeler başarılıyor aslında. Tamamen bu yaşam alanlarını bitirdiğimizde geçmişten günümüze neler değişti sizlerle paylaşacağız. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Yetmezse ilaveleri yapacağız. Burası da bizim daha önce yayınlamıştım. Altıncı bölgemizi oluşturmaya çalıştığımız alan. Burada da çocuklar yerlerine yerleşmişler. Onların mamalarını da şimdilik bu şekilde veriyoruz. Karınlarını doyuruyorlar. Hepsi bölgelerine alışsınlar artık. Bu bölgedeki çocukları burada besleyeceğiz. Zaman içerisinde buradan ayrılmayacaklar. Sürüler birbirine karışmayacak. İşte sistemi bu şekilde oluşturmaya çalışıyoruz. Bir kısmı da gezmeye devam ediyor. Karnını doyuranlar karın tadını çıkartıyorlar. Hadi bakalım. Afiyet olsun çocuklar. Allah'a emanet olun. Biz diğer bölümlerimizi beslerken buradakini bitirmişler. Şimdi buraya biraz daha mama ilave ettik. İyice doysunlar. Olur ya kıyıda köşede yiyemeyenler olur. Aç kalmasın hiçbiri. Mamalarını da tekrar ilave ettik. Bakın karnını doyuran ayrılmaya başladı. İşte bu kadar. Hadi bakalım. Sizler de Allah'a emanet olun çocuklar. Görüşmek üzere. Buraya da mamaları yedekledik. Bol bol doldurduk. İşte bu bölgedeki çocuklar da buradan karnını doyuruyor. Az önce biz burayı beslemiştik. Bir çizgi çektik ama bitirmişler. O zaman da söylemiştim. Dönüşte kontrol edeceğiz. Bittiyse tekrar ilave edeceğiz diye. Onu da şöyle sizlerle paylaşayım. Bir paket daha açtık. İşte tekrar yemeye devam ediyorlar. Artık burası tamam. Doydular. Afiyet olsun. Sizlere şu doğanın güzelliğini de paylaşmak istiyorum. Bunlar sığırcık sürüleri. Şu güzelliğe bak.
Çocuklar kulübelerin içinde yaşayacaksınız. Üstlerinde niye geziyorsunuz bunları? Yaramazlar. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını veriyoruz. İşte. Önce tekrar yere bir çizgi çektik. Rahat rahat bir streslerini atsınlar. Ondan sonra tüm mamalıkları doldurup yedekleyeceğiz. Acıkan oradan yemeye devam edecek. Bu çocuklarımız da buradaki yaşam alanımızda hayatlarını devam ettirmeye çalışıyorlar. Birlikte başaracağız. Daha güzel şeyler olacak inşallah. Biraz sabır. Afiyet olsun. Müberra Doğan, Yıldız Öcal, Süleyman Aygül, Ömer Polat, Gülcan Yavuzoğlu, Safiye ve Nilay Atalay, Yılmaz Çalış, Nasibe Tunca, Gülseren Durmuş, Ali Erdoğan, Serhat Aziz Kural, Dilek Ercan Köse, Sinem ve Ali Çelik, Ayşe Mızrak Arslan ve Tahir Coşkuner'e çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin. Bütün mamalıklarımıza yedek mamaları da bıraktık. En az üç bölgede burada mamalarımız var. Yere çizgiyi çektik. Onlar da karnını doyuruyor. Sakinleştiler. Bakın kulübeler burada. Özgürler. Kuş sesleri altında bu çocuklarımızı yaşatmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım çocuklar. Afiyet olsun. Bütün bölgelerdeki çocuklarımızı besledik dostlar. Buradakilerin de mamalarını bolca veriyoruz. Sürüyü bir araya toparladık. Şimdi karından doyuruyorlar. Onların karnı tok. Biz huzurluyuz çok şükür. Ulaşabildiğimiz tüm canlar tok. Emeği geçen tüm dostlara tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Buradaki yaşam alanımızda da kulübelerimizin içerisine mamaları yedekledik. Gel gel. Acıkan canlar bakın içeriye giriyorlar. Her ne kadar ürkütseler de tekrar buraya toplamaya çalışıyoruz. Çünkü şimdiden alıştırırsak yazın hepsini buradan alıp daha güvenli yerlere götürme işimiz de kolaylaşacak. Hadi afiyet olsun.